Merhaba arkadaşlar, Sazan T V ekranlarında Resident Evil Revelations'a Revelation S var mıydı sonunda? Hoş geldiniz. <laughs>
Think these things got to Chris and Jessica?
Bu ara videoyu geçen bölümün sonunda izlemiş miydik hatırlamadığım için şimdi tekrar oynatalım dedim.
I hope not.
Hey, no one's saying Chris is dead.
Chris bulacağız.
All right, then let's find him already.
Eyvallah. Ses geldi.
You hear that? Was that the lock?
I'll check it out.
Okay, I'll see what I can find here.
Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail. This thing has a lot of similarities to the corpses on the beach.
yüzde otuz F.
Christ, these things...
F çıktı.
It can't be.
Çıkmadı mı? Bak ya. Ha, F bizim elemanla konuşmak için çıkıyor.
Christ, these things...
He, pardon.
It can't be.
Şunlara bakabiliyor muyuz? Ama şey, e, sarı yanıp... Ha, orada mı bir şey var? Orada da bir şey var. Bu kadar uzaktan tarayabiliyor muyuz? Vallahi tarayabiliyormuşuz. Başka? Oo, bunu sık sık yapmak lazım ya. Burada ne var? F. Mermi. Bu. Mermi. Oo. Biz bu aleti kullanmadan demek ki çok da bir şey bulamayacağız sağdan soldan. Normalde gözükmüyor çünkü bunlar. Ya dönüşler biraz tuhaf ya. Ya yavaş dönüyor ya çok hızlı dönüyor. Bir anda dönüyor. Neyse, alışırım herhalde. Her zaman Resident Evil'ların P C için kontrolleri biraz tuhaf olmuştur. İlk etapta alışmak sevmekten daha zor geliyor. <laughs> Şimdi burada var mıdır bir şeyler? Uuu. Öğe. Oraya geçiş bu taraftan. Nesneleri öğelerine ayıracağız yani. Her zaman. beş beş buluyoruz mermileri. E. Ha, kapı oradaymış ya. Allah'ım ya. E bizim eleman niye gelmedi? Tek başımıza gidiyoruz. Dolaplarda da vardır kesin. Yok. Orada da yok. Tamam, bıraktım. Böyle devam ediyoruz.
Ha, bu daha önce geldiğim yer. Bu adamı tarayabiliyor muyum? yüzde otuz. Nereye gideceğimi bilmiyorum ki ben. Koşuyor mu? Koşmuyor. Vaa, arkasını dönüyor. Ben galiba haritayı neyle açıyoruz? M değil. Tab'a bastığımızda haritayı açamıyor muyuz? O kadar mı gözüküyor? J, G. Şimdi yanlış bir şeye basarım, bomba atar. Yapar yani. Şu anda klavyedeki bütün tuşlara neredeyse bastım. Hiçbiri çalışmıyor. Şu bizim elemanın yanına geri dönelim. Şurada bir kapı var. Gideceğimiz yer galiba burası. Ha, geçtiğimiz kapılar mavi oluyor. Bilmiyorum, orada tam benim kafamın altına mı denk geliyor? <laughs> Bir bakayım. Hmm. Nasıl yapsam, nasıl yapsam. Kafamı biraz küçültmeye karar verdim. Tamam. Beni görmeseniz de olur. Geçtiğimiz kapılar mavi oluyor. Geçmediklerimiz beyaz. Dolayısıyla beyaz olan kapılara gideceğiz. Haritanın zaten diğer gitmediğimiz yerleri açılmamış. İki tane kapı var. İkisine de bakalım. Şu anda Chris'i arıyoruz. Yan yan giderken biraz titriyor. Sonumuz ölüm olacak gibi. Buradan karşıya atlayamıyor demek ki. Yukarıya çıkalım. Uuu. Ya Resident Evil birden beri saksıda bitki buluyoruz ya. Saksısıyla bulmak biraz komik. Hmm.
Allah'tan bitkileri, yeşil bitkileri bununla bu, o aletle bulmak zorunda değiliz. Ha, mermimiz full. Demek ki kırk tane alıyor. Sadece mermiyi göstermiyordur bu, değil mi? Yani başka şeyleri de gösteriyordur. Şu ana kadar sadece mermi gösterdi. Line. Kapat tekrar. Kapatmıyor musun? Hangisinin içinde? Allah. Lan. Aa, hiç sendelemedi bile herif ya. Heh. Ah. Hüh. Sendeledi de. Şimdi alabiliriz şunu. Dışarıda da vardı değil mi? Onu da alalım. Etrafta kırmızı. Canımızı nasıl kullanıyorduk? Aa. Taba bastım. Taba basınca bitki mi kullanmış oldum? Allah Allah, neyse anlamadım ama. Bu da mermi ya. Galiba mermi dışında başka bir şey bulamıyor. Hepsi boş mu bunların ya? Tamam, boşmuş. He, sandıkların öbür tarafına geçtik. Üstünden atlayamıyoruz ya.
Çapa işareti gerekiyormuş. Hakikaten tam eski Resident Evil'lar tarzında olmuş ama şu ana kadar korkutmadı. Biraz da böyle daha kasvetli ortamlar. Burası da kilitli. Buraya da anahtar bulacağız büyük ihtimalle. Daha ürkütücü sesler, karanlık yerler. He işte ürkütücü ses dedim, çığlık duyduk. Bir de daha böyle ürkütücü yaratıklar falan çıksaydı daha iyiydi. Line! Öldürdü. İki taneler. Oo. Onu kurtarma şansımız herhalde yoktu ki. on. Ha, orada on tane var. Tamam, ona ihtiyacımız olacak şimdi. Oraya gireceğiz büyük ihtimalle. Eyvah eyvah. Hızlı kayıt var mıydı? Hızlı kayıt var mıydı? Hızlı kayıt yok. En son nerede kaydettin? Ha, şimdi burada kaydetti. Güzel. Oo, çok şey. Oo. Dur. Line. Öldün mü?
What's going on?
I found a survivor.
Jill, neler oluyor? Elinin körü oluyor.
The P O W's got her, though.
Yediler orada birini.
I'm still trying to piece that together.
Yüzde on yedi. Yüzde on beş. Bu yüzde iki daha büyükmüş demek. Hmm. Aa, anahtar. Ama
Parker, I couldn't find anything out on the woman, but I did find a key.
Copy that. Hold on to it. We just might need it.
anahtar bulduk da o hangi kapının anahtarı? O kapıyı bulamadık henüz. Heh, çık. Tabi. Tabi tabi. Hepinizin tipi aynı yalnız. Ölmedin mi? Öldü.
Ah, yüzde altı kaldı. Onu da alalım. Hepsini alamadık ama olsun. Kalanı orada hep duruyor mu acaba? Kırmızı kapılar anahtar gereken kapılar.
I found Chris. Make your way to my location.
Vay, Chris'i bulmuş. Güzel. Parker'a katıl. Şimdi bura... Aa, anahtar buranın anahtarıymış. Güzel. Oyunun kapak resminde çamaşır makinesinin içinden bakan göz vardı. Ya da yani öyle gibi böyle yuvarlak bir şeyin içinden bakan bir göz. Şimdi oraya gitsem mi diye düşünüyorum yani. <laughs> Birazcık. Evet. Öldün mü? Aferin sana. Vay be. Bayağı cephane çıkıyor bu oyunda da. Yani eski Resident Evil'lar gibi değilmiş çok da. Ne oldu? Niye sallandım, sarsıldım ben? Oo, her yerde bir şey var. Bu mermi. Bu da mermi. Ha, yeşil bitki de buluyormuş. Güzel. Bu ne? El bombası. Oo, güzel. Tamam. Güzel. Sık sık arama yapacağız demek ki. Ben şimdi o el bombasını ıvırları zıvırları nereden görüyorum? Allah Allah. Bitki kullanmak istediğim zaman nasıl kullanacağım ki? Neyse, bitki kullanmak istediğim zaman kontrol ayarlarına falan tekrar bakarım. Bu kapıyı açamayacağım. Evet, çapa işareti yok. Aynı geldiğim yerlerden geri dönüyorum. Dönemiyorum. Döneceğim. Yıh. Güzel. Bu dolaplarda bir şey yoktu.
Bak ya. Nereden çıkıyorsunuz abicim siz ya? Oyunda geliştirmeler var mı acaba? Mesela silah, işte cephane taşıma kapasitesini arttırma falan gibi şeyler. Sonradan çıkacak mı hiç bilmiyorum.
Jill!
Come on, we gotta help Chris.
Chris'i buldum dedim, bana yolu göster işte. Bak ya. Ha.
Chris!
Burası. Anahtar.
Chris?
Bu Chris değil. Line. Tam bana şeyi hatırlattı. Borderlands ikinin başlangıcını.
What is this?
Handsome Jack.
Oh, great.
Ne oldu? Gaz. Eyvah eyvah. Kaçın. Kaçın.
It's a trap!
Lan kapı açık işte, kaçsanıza. Kim geldi? Ada. Değil tabii ki.
It's time you learned the truth, Miss Valentine.
Bizi tanıyan biri. Hmm. Bölüm bir. Derinliğin içinde bitti. Hmm. Aa, hiç ölmemişiz. on altı dakikada bitirmişiz. yüzde doksan bir doğruluk. Güzel. S ne ya?
A, B, C ile falan puan veriyordu. Şimdi S verdi. Kayıt. Data ikiye kaydet. iki, üç, beş, beş tane, beşine de kayıt yaparız. Geri dön. Geri dön, geri dön. Sonraki.
Previously on Resident Evil Revelations.
Ne?
We lost contact with Chris and Jessica.
The signal was lost over the ocean.
Bunu daha önce şey olarak mı yayınladılar acaba?
We lose along.
Ee, üç D S'e çıktığında.
Right here on this ship.
Part bir, Part iki, Part üç. Bu işte şeyin oyunları gibi.
No signs of life. But I feel like something's here.
Neydi o firmanın ismi?
I think it's a gun.
Bu The Walking Dead serisini çıkaran bölüm bir, bölüm iki diye çıkartıyor. Birinci sezon, üçüncü sezon falan.
This is not good.
Böyle bir şey miydi acaba bu da?
Where are you, Chris?
Allah Allah.
Chris!
Enteresan, güzel. Güzel olmuş.
What is this?
Oh, great.
İnşallah tabii bu videolar, ara videolar şeye takılmaz. Telife takılmaz.
It's time you learned the truth.
Capcom bu yani, yapar. Capcom, Konami.
Miss Valentine.
Revelations. <laughs> Güzel. Bölüm iki. Çift gizem. Kaç bölüm acaba toplam? Ha, tıklıyorduk değil mi? Tamam, pardon. Jill'le oynamayacak mıyız?
Slow down, Chris.
Chris mi? Bir dakika, bu kim?
We're almost there, Jessica.
Jessica. Chris.
I certainly hope so.
Chris'le mi oynayacağız, Jessica'yla mı?
My feet are killing me.
Our source indicates the camp is on the far side of this peak.
Chris'le oynayacağız tabii ki.
Maybe it's the weather, but I still can't make contact with H Q.
Evet. Vay.
Who'd have thought we'd be stuck out here for so long?
Nereye gidiyoruz? Burası bizim Resident Evil altıda şeyle, e, Jake'le geldiğimiz yerlere benziyor.
Oh, the plane! My God, it crashed! There shouldn't be any shipping routes in this area.
And the intel we got on Veltro was on the money.
Cephanemiz ne kadar?
Come on.
Pompalı. Ha, bir de normal tabancamız var. Başka? Yok. Bunda şey var mı? Ha, var. Güzel. Hepsinde var. Bütün karakterlerde. Shift, Shift'e basınca yürüyor. Bu hızlı koşuşu bu, bu şekil.
Jesus. No one could have lived through that.
Yaşayan birileri olabilir.
Investigate the site. Let me know if you find anything.
Zombi de olabilir. Kaza yerini araştır. Grafikler güzel ya. Yani üç D S'ten sonra P C için baya bir uğraşmışlar herhalde. Ya da üç D S'i ben hafife alıyorum. <laughs> Grafik konusunda. İkisi de olabilir. Araştır. Orada bir şey var. Başka da bir şey yok. O da mermiymiş ya, başka. Araştır deyince ben de bizim cihazla araştıracağım zannettim. Hmm, bunları kırabiliyor muyum? Oo, güzel. Güzel. Buranın altından mı geçeceğim?
We should check out the plane more thoroughly. See what we find.
Uçağı iyice kontrol etmedik mi zaten? Ha, burada kapı varmış. Pardon. Allah. Sen kimsin? Genesis. Uçuş planı.
The manifest should give us a lead to work with.
Let's see. They were headed for Valcornimock Airport.
If that's where they are, this mine should take us there.
Elizi ne işimize yarayacak?
Jessica, I need a hand!
Hold on!
Bu Jessica daha önceki Resident Evil'larda var mıydı acaba? Jessica. Hatırlamıyorum. Kesin vardır.
<sighs> This cave is too cold.
You should have worn your thermal underwear.
Üü.
Did you hear that?
Hiç hoş olmayan sesler duyuyorum.
I think they're infected. Be careful, Jessica.
See? This is why I like Chihuahuas.
Oo.
Are you transporting these things?
Aa, tamamen yok oldu şeyler.
Looks that way, doesn't it?
Veltro is back from the dead.
Köpeklerin cesetleri.
Yeah. And we have to stop them before anyone gets hurt.
Av tüfeği diyor bizim. Öbür tüfek bu av tüfeği mi? Pompalı ya. Av tüfeğimiz yok ki bizim. Aa, pardon. Allah. Bunlar aa, atlayabiliyorlarmış. Nasıl öldü bunların hepsi ya? Sniper var Jessica'nın elinde. Doğru kullanıldığı takdirde nasıl kullanacağımı da bir yazsaydın onu. Galiba alternatif. Yani nişan almışken G'ye basınca mı atıyor acaba? Öyle bir şey herhalde. Oo.
Yuhu. Yuhu. Hepsi öldü mü? Vallahi öldüler. Aferin bize. Evet, taba basınca şeyi kullanıyor, sağlığı kullanıyor. Bunda şey yok herhalde, Resident Evil altıdaki gibi. Birleştirip birleştirip hap yapma. Pompalı yalnız sağlammış. Pomp işi sevdim. Bunlar kırılıyor mu? Hayır. Şu kırılıyor mu? Hayır.
So, Jill, was it?
Nasıldı Jill?
Was what? Stay focused.
She was your partner before, right?
Ha.
Yeah, my partner from before. What about it?
I was, you know, just asking.
Eşi derken partneri yani. Kıskandın mı? Jessica kıskandı. Jessica'nın bizde gözü var. Bunlardan bol tuzağı kaç tane alabiliyoruz ki? Hmm. Burada kaydedildi ama. Şöyle yapayım arkadaşlar. Ben de burada noktalayayım bölümü. Karda, kışta, kıyamette Jessica'ya bakarak. Önümüzdeki bölüm buradan devam edelim. Şimdilik bu kadar olsun. Kısa olsun, öz olsun ama güzel olsun. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.